Tamam.
Yiğit!
O zaman sonra oynarız biz seninle.
Aynen.
Alo.
Yiğit! Gruptan çık.
Tamam. Atacağım değil mi?
Bir dakika. Bir dakika kanka. Yet.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Hangi işsiz gelip dislike atıp çıktıysa Allah bin belasını versin.
Harbiden.
Sen yaptın değil mi?
Hayır, ben like attım.
Bu vuruşu
Kanka ben yayından çıktım.
Sen çık kanka çık, sıkıntı yok.
Ama, Ama like'ımı attım.
Hile yok dememiştik.
Altı kere geri dönsün.
Bir dakika kanka vurma. Vurma ama. Kanka şey şey tılt tilted mı girsin? Yok vazgeçtim, biraz daha oynuyor.
Aga be.
Dur kanka ben de pompalımı alayım. Bu değil.
Bot pompalı.
O değil dedim ya kanka ben de.
Bot değil. Klasik işte bu değil mi?
Beyler bu arada Ciguli hile kanıtlayabilirim. Ciguli.
Efendim.
Şu şeye atlasana bir.
Neye?
Bir dakika göstereyim. Bak. Oha! Abi bu hile ama yani daha yeni nasıl oldu? Neredesin?
Sen neredesin?
Buradayım. yüz on param var. Fly mode ne?
Param var. Uçma, Uçma şeyi.
Kanka bir vurma, bir gel, bir gel.
Burada vurulmuyor.
Paralarını bana versene bir.
Niye?
Hadi ne olur.
Tamam.
Salak gibi geri aynı yere uçtum ya.
Al. Al.
Thank you. Ama neden sıkıyorsun? Bak yayını açmadan önce nasıl vuruyordum, şimdi nasıl vuruyorum.
Harbiden.
Uy, havada.
İyi sesin açık mı lan?
Bilmiyorum. Bir bakayım. Kapalı.
Tamam.
İstersen yayından bakabilirsin.
Kaç kişi izliyor?
Şu an bilmiyorum kanka, haberim. Abi yayına bakıyorum, kaç? üç kişi izliyor.
Oo.
Güzel kardeşim, madem yayını izliyorsun neden like atmıyorsun? yüz elli.
Ne aldın? Ne aldın?
Görürsün kanka. Kanka bu uçma mı? Aha.
Oğlum, Oğlum sen, sen bittin lan. Ben, ben şimdi piyadeyi almaz mıyım?
Alırsın. kırk iki kırk iki.
kırk iki kırk bir. kırk otuz yedi.
Uy!
Ya bir git.
Ama ya. Ben de kanka bu sefer sen uç, ben de piyade alayım.
Ben de altın yok ki.
Yak dur vereyim kanka. Piyade nerede? Piyade nerede?
Gel vereyim benimkini.
Körüm.
Al.
Al kanka altın.
Dur daha değil, daha değil.
Yendim kanka, altınlarımı geri ver. <laughs> Gençler uzun bir süre yayın olmayacak. Yaza kadar yani. Tamam git al fly modu. Tam vuruyordum. Kanka ne yazdı orada? Dur şimdi vurma sen.
Oğlum benimki çok yavaş gidiyor.
Kanka ne yavaş gidiyor, benimkinden hızlı. Has harbi kolsuz gibi hissettim kendimi.
Bir dakika, nereye sıkıyorsun sen? Oğlum nereye sıkıyorsun?
Sana sıkıyorum. Ama değmiyor. yirmi yedi.
Değil.
Bunu sen istedin. Bir dakika dur kanka. Hareket etme. İyi ki hareket etme dedim kanka. Hadi lan oradan buraya no scope challenge.
Gitme. İnsan almıyor ya.
Aha. otuz yedi otuz yedi.
Oy.
Uy tamam, yetmiş dört headshot.
Ben, ben bırakıyorum oyunu.
Niye?
Bir dakika.
Aynen kanka, iki dakika harbi sıkma. Kanka bir tane çok güçlü bir yay vardı. Her, her şeyi kullanabiliyorduk onda.
Her şey derken?
Bir tane yay vardı. Ya
Değişken yay mı?
Aynen kanka, o nerede?
Raven satıyor.
Efendim?
Raven satıyor.
Anlamadın ki sen. Burada nerede? Burada.
Burada, Burada yok.
Niye yok? Bari sıkma da alayım ben.
Var. O, o egzotik yay bir de. iki yüz yirmi iki.
Yayını kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Hatta kalsın. Kanka kapatayım mı kapatmayayım mı?
Kapatma. Selamun aleyküm vuruşu.
Aleyküm selam vuruş. Aa. Kanka şeye girek ya. Hmm, ismi nedir? Tilted.
Aga be.
Aa da güzel geldi. Tamam kanka. Tamam.
Zaten kanka en son ona girmişiz. Yak yıllar önce.
Planörün, planörün ne?
Kanka yine aynı.
Unuttum ben.
Kanka şu P U B G'deki paraşütler vardı ya. Ha, şu.
Ha, okey.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Hmm.
En çok sevdiğim emoji bu. Seninki de beat var.
Yok kanka ya.
İlk de he, ilk verdikleri dans mı?
beş yüz papel.
Şimdi neredesin? Az pingim var.
Benim de var.
Buradan vurursam bin papel.
Kendine mi?
He?
Kendine mi?
Sen bana ver. Oh vurdum. Bin, bin papelimi alıyorum arkadaşlar hepinizin.
Bak değiştirdim.
Aga tam giriyordum oysa ki.
Aa. Tamam bakayım.
Sağ ol. Yuh yuh yavaş ol yavaş. Bu ne? Bir dakika kanka, bir tane balık yedim, bu ne?
Dur, adı ne?
Adına bakmadım ki. Hız balığı galiba. Kanka koşmuyor. Yanlış balık yemişiz.
Bu ne ya?
Kanka şimdi bu ele öldürürsem seni bana e, bin V papel alıyorsun.
Oğlum ben de para olsa kendim alırım.
O da doğru. <laughs> Öldüm de.
Ama imkansız.
Abi yok ya. Aleykümselam.
Gelmek isteyen varsa gelebilir.
Hele bir yemin et kanka.
Chat. Chat, Chat ne diyor bu ya?
Hiç.
Uy. Zık çıktı. Aha.
Burada
Sen yüz yetmiş iki.
Sen?
Ama hurdacı mı çıktı lan sana?
Aa bunda da sürülüyor.
Oha.
Tokyo. Tokyo. Tokyo.
Kanka bana bir vurmasan. Bir vurma.
Vurmuyorum zaten.
Oğlum araba saçma olmuş.
Oha, arabayla zıpladım.
Şimdi vurabilirsin.
Bu ne? Dur kanka bir vurma. Gel bir deneyeyim.
Geldim.
Gel.
Ha, çok dalgası.
O pompalı abi oynayamıyorum niye ya?
Çünkü, Çünkü daha oyuna yirmi dakika önce girdim.
Harbi yirmi dakika mı oldu?
Bilmiyorum, salladım.
Tamam neyse, benim için bir vakit kazancı.
Ya, ya niye sürekli salladım? Yanıma gelsene, bir şey deneyeceğim.
Bir dakika.
Bir dakika. Vurma. Vurma. Gel. Gel. Gir içine. Çıkmaya çalışma ama. Vurma da.
Ben de diyorum ne yapıyor? Aa! Ciguli. Abi yok ama bir daha sana inanmayacağım. Ben de diyorum bu ne yapmaya çalışıyor? O balığı yiyip bana atacaksın sandım da.
O, o balık geliyor mu?
Tamam bak, hard mod açılıyor şu an. Hard modu açtım.
Aha. Bana, Bana çok, çok güzel bir şey çıktı. Balık.
Hard modu geri kapattım. <laughs> Loot'um iğrenç.
Bak. Bak. Selamünaleyküm. Buzlu ayak geri.
Lan. Hangi salak bu? Hangi salak?
Oo.
Abi tam vuruyorum, sen at zıplıyorsun ya. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Lan. Oğlum, oh, sağ ol.
Bu arada görmeden yaptım.
Oğlum dur. Aga be.
Allah'ım ya Rabbim, ben niye oynayamıyorum? Kanka fark ettin mi? Yayını açınca berbat oynamaya başladım. Nasıl yani?
yüz altmış sekiz değil miydin?
Evet. Hayır, yüz,
yüz altmış bir olmuşsun.
yüz altmış beş miydim? Öyle bir şeydim ya.
yüz altmış sekizdim.
Hatırlamıyorum. Pingim neredeydin? Ağacın altına geçtin, ışınlandın sonra. Neyse yayını kapatıyorum. Ya